Herkese merhaba. Hamya salam. salam. Mart ayıydı ama kızım hala okumaya başlamamıştı. Mart ayı gelmişti ama kızım hala de okumaya başlamamıştı. Mart ayı gelmişti ama kızım hala de okumaya başlamamıştı. ödevini yapmamak için binlerce bahane buldu. Ev tapşırıklarını etmemek için min cür behane tapırdı. Ev tapşırıklarını etmemek için min behane tapırdı. Elimden geldiğince ona yardımcı oldum ve okuma şevkini artırmaya çalıştım. Elimden geldiği kadar ona kömek edip okumağa hevesini artırmağa çalışırdım. Əlimdən gəldiyi qədər ona kömək edir, oxumağa həvəsini artırmağa çalışırdım. Sanki oxuma-yazma öyrənməməyə yemin etmiş kimi idi. Elə bil prinsipə düşüb oxuma-yazma öyrənməməyə and içmişdi. Elə bil prinsipə düşüb oxuma-yazma öyrənməməyə and içmişdi. Bir öğretmen olarak tecrübelerimi her şekilde kullanmaya çalışıyordum. Ama hiçbiri işe yaramadı. Bu yüzden giderek daha fazla korkmaya başladım. Müellimeliğin kazandırdığı tecrübemden her tarafla istifade etmeye çalışırdım. Ama hiçbirinin faydası olmadığı için daha da korkuya düşürdüm. kazandırdığı tecrübenden her tərəfli istifade etmeye çalışırdım ama hiçbirinin birinin faydası olmadığı için daha da korkuya düşürdüm. Belki de kızımın beyin gelişimi geridir gibi düşüncelere kapılıp bu nedenle baş ağrılarını dindirmek için her gün 2-3 ilaç alıyordum. Bəlkə qızımın beyin inkişafı geri qalır, kimi düşüncələrə qapılır və bu səbəbdən də yaranan baş ağrılarını sakitləşdirmək üçün hər gün 2-3 ədəd dərman qəbul edirdim. Bəlkə qızımın beyin inkişafı geri qalır, kimi düşüncələrə qapılır və bu səbəbdən də yaranan baş ağrılarını sakitləşdirmək üçün hər gün 2-3 ədəd dərman qəbul edirdim. Soğuk mart akşamı, sönmekte olan sobanın yanında kızıma hecelerle okumayı öğretmeye çalışırken onun huysuzluğu kalan sabrımı tüketti. O soğuk mart akşamı sönmek isteyen sobanın yanında kızıma hece hece okumayı öğretmeye çalışırken onun bencilliği olan kalan sabrımı da tüketti. O soyuq mart axşamı səmmək istəyən sobanın yanında qızma heca-heca oxumağı öyrətməyə çalışarkən onun qeydliyi olan qalan səbrimi də tükətdi. Qollarını tutdum, onu sərkstim və hələ utandığımı hatırladığım küstahca bir tokat attım. Qollarından tutub silklədim və babalaca yanağına hələ də yadıma düşəndə utandığım bir sillə vurdum. qollarından tutub silklədim və babalaca yanağına hələ də yadıma düşəndə utandığım bir sillə vurdum. Yanağı qızıl qırmızı oldu. Yanağı qızıl qırmızı oldu. Yanağı qızıl qırmızı oldu. şaşkın ama çok hırslı baktı yüzüme. Şaşkın ama çok hırslı baktı yüzüme. Şaşkın ama çok hırslı baktı yüzüme. Ağlamamak için sık sık küçük dudaklarını büzüyordu ve bakışları bir ok gibi kalbimin derinliklerine doğru ilerliyordu. Ağlamamak için küçük dodaqlarını tez-tez büzür, baxışları kalbimin derinliklerine doğru ox kimi ilerleyirdi. Ağlamamak için küçük dodaqlarını tez-tez büzür, baxışları kalbimin dərinliklerine doğru ox kimi ilerleyirdi. Sessizliği bozdum, neden Nazlı kızım neden neden okumayı öğrenmeyi denemiyorsun? Sessizliği mən pozdum, niye nazlı, kızım, axı niyə niyə oxumağı öyrənməyə cəhd etmirsən? Sessizliği mən pozdum, niye nazlı, kızım, axı niyə niyə oxumağı öyrənməyə cəhd etmirsən? Bir an durdu, sonra sesindeki tüm öfke ve güçle, çünkü ben okumak istemiyorum, diye bağırdı. Bir anlıq dayandı, sonra səsini bütün kin və gücüylə "Ə çünki mən oxumaq istəmirəm!" deyə bağırdı. Bir anlıq dayandı, sonra səsini bütün kin və gücüylə "Ə çünki mən oxumaq istəmirəm!" deyə bağırdı. Toyuduqlarıma inanamadım. Eşittiklərinə inana bilmirdim. Eşitliklerime inana bilmirdim. Kafam karıştı ve çaresizce neden diye sordum. Taş baş kaldım ve ümitsiz niye niyaha soruştum. Taş baş kaldım ve ümitsiz niye niyaha soruştum. Çünkü ben de sizin gibi okuyacağım, öğretmen olacağım, çocuklarımı evde yalnız bırakacağım, işe gitmeyeceğim, çalışmayacağım, sadece anne olacağım. Çünkü ben senin kime okuyup müellime olup, uşaklarımı evde tek koyup bir şey etmeyeceğim, işlemeyeceğim, ben sadece anne olacağım. Çünkü ben senin kime okuyup müellime olup, uşaklarımı evde tek koyup bir şey etmeyeceğim, işlemeyeceğim, ben sadece anne olacağım. sanki gözlerimin önünde aniden bir film perdesi açıldı ve hüzünlü bir film akmaya başladı. Sanki birden gözlerimin karşısında film perdesi açıldı ve kederli bir kino lenti fırlanmaya başladı. Sanki birden gözlerimin karşısında film perdesi açıldı ve kederli bir kino lenti fırlanmaya başladı. Kızımın kestane rengi saçlarını okşadım attığım tokattan dolayı kızarmış olan yanağını öptüm. Kızımın şabalıda renkli saçlarını sıvalladım silleden kızaran yanağını öptüm. Kızımın şabalıda renkli saçlarını sıvalladım silleden kızaran yanağını öptüm. Yakında tekrar görüşmek üzere. Tezlikle yeniden görüşerek. Tezlikle yeniden görüşerek. Hoşçakalın. Elvida. Elvida.